Ah be kızım, sende de hiç akıl yok. Bu halde okula mı gidilirmiş?
Ah be abla öyle olmuyor işte. Müdür beye ayıp olur. Adam çok kahrımızı çekiyor.
Allah Allah. Çeksin, sağlık bu kızım. Ya gel büyük sözü dinle Nermin, gitme tıkanırsın mıkanırsın oralarda be kızım.
Ah be abla bir şeycik olmaz bana, Allah büyük. Ah kızım hemen o yatağı yorganı topla, dağınık kalmasın ortalık, tamam mı?
Hayır anne, gitmeyeceksin.
Ay Bahar çekil önümden.
Anne çekilmeyeceğim.
Bahar.
Anne kendini daha fazla yormanı istemiyorum ben, anladın mı?
Nermin abla.
Ya yormayıp ne yapacağım? Ha? Ekmek teknemiz o bizim. Çekil.
Anne bir gün daha çalışmazsan bir şey olmaz.
Bahar Allah aşkına benim işime karışma.
Anne sen benim her şeyimsin. Göz göre göre çalışıp kötü olmana izin vermem, anlıyor musun? Veremem. Zaten babam yok. Bir de seni kaybetmek istemiyorum, anladın mı? Lütfen anne gitme, lütfen gitme. Lütfen. Lütfen.
Hadi Nermin, inat etme kızım. Hadi bak kızcağız helak oldu, hadi anneciğim.
Tamam, tamam, tamam öyle olsun, tamam. Anne.
Tamam hadi ben okulu arayacağım. Kemal al sen Bahar'ı, bir havası değişsin dışarıda bir dolaşın hadi çocuğum. Ben buradayım merak etme yavrum. Hadi Nermin, hadi Nermin, hadi. Oh.